İsmim Safa Şahin, ayakkabı tasarımcısıyım. Aynı zamanda hobi olarak resim yapıyorum.
Mercado Design Days'i nasıl buldunuz?
Mükemmel. Şu an yarısını gezebildim ama tasarımcılarla tanışıyoruz. İşte hikayelerini falan dinlemek çok etkileyici yani benim için de çok ilham verici oluyor. Bakalım, şu an yeni başladık ama şu ana kadar izlenim mükemmel bir şey oldu. Normalde bu kadar bir tasarımcıyı, Türk tasarımcıyı bir araya getirilmiş çok etkinlik yoktu. O nispette gerçekten çok güzel bir adım olmuş. Aslında konuşmayı ben hiç hazırlanmadım. Yani konunun başlığı da ev yapımı sütlaç tarifi. Bazen Instagram'da resim altına şey yazıyorlar. Ne yazacağımı bilemedim ya, en iyisi bir sütlaç tarifi yazayım falan diye. Ben de tam ne anlatacağımı bilmediğim için kaç üniversitede konuşmuştum ben. Oralarda işte daha hikaye daha ilham verici geliyor insanlara. Aslında bana aşırı ilham verici gelmiyor ama insanlar bundan çok ilham alıyor. Ben Yozgat'ta doğdum, büyüdüm. Liseyi orada okudum. Oradan çıkıp işte Amerika'ya, Paris'e, işte Milano'daki böyle dünyanın en büyük markalarına tasarım yapıyor olmak işte öğrencilere biraz ilhamvari oluyor. Ya ben de bunun için, ya ben de çok heyecanlıydım öğrenciyken falan, böyle yurt dışından konferanslara tasarımcılar geliyordu. Böyle dışarılarda falan bekliyordum ki bir tanışma ihtimali veya böyle bir şey sorabilme ihtimali falan beni çok heyecanlandırıyordu. Belki bir nispeten, yani ben öyle görmüyorum ama belki de birine dokunabilirsen falan diye. Belirli bir ilham aldığım şey yok. Karşıma çıkan şeylere ben buradan ne alabilirim diye bakıyorum. Renk olabilir, doku olabilir, belki hikaye olabilir. Onun için daha olabildiğince farklı alanlara sıçrayıp farklı şeyler görmeyi, farklı insanlarla tanışmayı istiyorum. Çünkü ilhamın nereden geleceği hiç hiç belli olmuyor. Yani bir insanın konuşma tarzı, bir yaşam tarzı, sokaktaki bir deli bile olabilir. Yani halkın böyle deli veya homeless dediği insanlardan bile, mesela hayata vurdum duymazlığından bile ilham alıp böyle ürün tasarlayabiliyorum. Belirli bir şey yok. Onun için devamlı tetikteyim böyle. Yani nereden ne gelebilir, ne olabilir falan diye.
Günümüz dünyasında birazcık yapay zeka da öne geçmeye başladı. Peki sizce yapay zeka ile üretim mi yoksa el emeği mi?
Ya, yapay zekadan destek alınmasını ben kesinlikle destekliyorum.
Hangisini tercih edersiniz?
Çünkü bazen tıkanabiliyorsun. Atıyorum bir fikir bulmuşsun ve onun daha güzelini yapabilir miyim diye şöyle bir şey oluyor. Yapay zeka ben kullanıyorum yaklaşık 2 senedir falan yapay zekayı ciddi manada kullanıyorum. Tıkandığım noktada iki tane fikir bulmuşsam bu iki fikrin varyasyonlarını benim için yapabilir misin diye veya ikisini match edip yeni bir fikir getirebilir misin diye buradan destek alıyorum. Yani bu bana alternatif sunabiliyor. Çünkü insan bazen tıkanabiliyor. Mecburen böyle şeyleri destek almak ya gerekiyormuş gibi geliyor. Şey gibi düşünelim. Eskiden el yapımı poster yapıyordu herkes. Sanatçılar arasında Paris'te de böyle hep yaygın bir şeydi. Sonra Photoshop çıktı. Bu şeyler, poster sanatçılar buna karşı çıkmış. Böyle şey mi olur ya işte Photoshop kullanılır Nır mı filan diye. Sonra işte artık olay değişti filan. Yerini başka şeye bıraktı. Şey gibi insanlar eskiden deveye biniyordu işte. Abi arabaya binilir mi ya böyle işte tadı devede çıkar filan diye. Sonra işte süreci hızlandırdığı için insanlar ona geçti. Yapay zeka da öyle. Yani süreci hızlandırdığı için insanlar oraya doğru kayacak yani.
Peki siz tasarlarken neleri araç olarak kullanıyorsunuz? Yani böyle el çizimi mi, bilgisayarda mı yoksa bu bir proses şeklinde mi geçiyor sizin?
Ya projeye göre değişiyor. Bazen işte bilgisayar çiziminde sadece kalıyor. Bazen el çiziminde kalıyor. Bazen işte hamur yapıyorum, makette kalıyor. Bazen işte maketin gerçeğe dönüştürülmeden önceki prototipi var ya, orada kalıyor. Bazen prototip çıkıyor, hiç hayata geçmiyor. Mesela ayağımdaki ayakkabı çıkmıştı bir sanatçıyla birlikte. Bir anlaşmazlık oldu. Bittiği halde ürün piyasaya çıkmamıştı. Sonra ben tekrar kendim kendime onu tekrar devam ettirdim. Böyle kalmış dolu ayakkabım var benim. Yani çıkıyor, onaylanmıyor, bekliyor yani.
Evet, anladım. Peki yaratıcı endüstrideki gençlere ya da sektördeki kişilere ne gibi tavsiyeleriniz olur tasarım hakkında veya üretim hakkında?
Yani bu benim bir mottom var işte. Devamlı bir nokta koymayla alakalı. Bunu birkaç yerde de anlattım böyle. Yani bir şey böyle gençlerde biraz hemen elde etme şeyi var. Bu da sosyal medyada birden bir şeyler olsun diye.
Hı hı.
Bu tasarım işlerinde böyle şeyler biraz geçici oluyor ya da hemen sönebiliyor. Yani bu devamlı noktayı yılmamak, yani bunu bir yaşam tarzına dönüştürmek. Ben mesela tasarımı yaşam tarzıma. Yani kahvemi koyarken işte ne bileyim yanına bir şey alayım, onu bile böyle tasarımsal. Çünkü ondan haz alıyorum, süreci yaşıyorum. Bu bir yaşam tarzına dönüşmesi lazım. İş değil, para kazanma, meslek gibi değil de böyle yaşam tarzı olsa daha iyi olurmuş diye düşünüyorum.
Evet, süper. Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli.
Ben teşekkür ederim.